Merhaba arkadaşlar, <clears throat> kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. Yasal uyarı öncesinden gösterelim ve ondan sonra başımız kafamız ağrımadan videomuza başlayalım. Biliyorsunuz ki halka arz fırtınası tüm hızıyla olduğu gibi devam ediyor. Ard arda arzlar gelmeye, arzlara deli gibi talep gelmeye devam ediyor. Ve bugün de iki tane halka arz, son iki tane halka arzın talep toplaması bitmişti. KOZA Polyester ve CVK Madencilik. KOZA Polyester ve CVK Madencilik'in halka arzları sonuçlandı. Hem bu halka arzları konuşacağız. Bunun özelinde Europower'dan bahsedeceğiz. Bir de bunların tavan serisi kaç tavan yapabilir? Bu tavanlardan ne kadar para kazanılabilir? Bunlardan da bahsedeceğiz. Arkadaşlar iki tane halka arzımız geldi. KOZA Polyester. Şimdi Koza Polyester'den bahsedelim. Bu arada Koza Polyester'de açıklamasında diyor ki %5'ten fazla hisseyi alan yoktur ve içsel dağıtımda hakkı bulunanların çok büyük pay alımları yoktur. Yani bir fon mon şu bu almadı. Biliyorsunuz ki oransal kaldırıldı. AKFY son oransal halka arz oldu. KY için oransal halka arz AKFY ile bitti. Tükendi. Bundan sonra bireysele eşit dağıtım geldi. Biz de bu arzlara bireysele eşit dağıtım olarak katılıyoruz. Şimdi Koza Polyester'in halka arzları 5, 6, 7 Nisan tarihlerinde gerçekleşmiştir. Bu arada kaç tane düştü arkadaşlar? Herkese Koza Polyester'den 24-25 tane civarında düştü. Bunu da söyleyelim. Hesaplarınıza nedir? Hesaplarınıza muhakkak gelmiş olacaktır. Koza Polyester'e bunu söyleyebiliriz. Gerçekten de çok fazla bir talep olduğunu söyleyebiliriz. Pardon, 19-20 lot dağıtım yapılmış. 465 TL ile 490 TL. Biz 20 lotu esas aldık. 20 lota göre hesap yaptık. Yani 20 tanecik hisse düştü maalesef. Biz 30 tane düşünmüştük ama 30 tane bile düşmedi. 500 lira yetti de arttı bile. Evet, KOZA Polyester 5-6-7 Nisan'da bitti. Şirketin 44 milyon 390 bin payları arz edilmiştir. 24,5'tan satılmıştı. 1 milyar 87 milyonluk bir halka arz tahta büyüklüğü gerçekleşti. 1 milyon 850 bin yatırımcı, korkunç bir rakam. 1 milyon 850 bin. Hani ben size dedim ya, Europower'a 2 milyon katılımcı olur. Hiç şaşırmayacağım. Hiç şaşırmayacağım. Koza Polyester'e bile 1 milyon 850 bin kişi katıldıysa, yani merakla bütün borsacıların hasretle, özlemle bekledikleri Europower'ı ki GESAN'ı herkes gördü. Nereden nerelere gitti. Bunu da ben anlatmıştım. Videosunu da çekmiştim. 15 liradan videosunu çekmiştim. 150-160 liraları gördü biliyorsunuz. Daha da ileri gitti hatta. Buna bile 1 milyon 850 bin katıldıysa Europower'a havada karada 2 milyon kişi katılır. 44 milyon paylardan 5 katına denk gelen 225 milyon filtrelenmemiş pay talebi geldi. Yurt içi bireysel yatırımcılara 4.88 katı ve yurt dışı kurumsal 5.68 kat talep geldi. Zaten %70'ini yurt içi kurumsala yani KY'ye dağıtmıştı. 33 milyon 292 bin lot. Bakın 162 milyon talep gelmiş. Bakın 1 milyon 849 bin kişi başvurmuş ama 1 milyon 728 bin kişinin talebi onaylanmış. Yani neredeyse 120 bin, 125 bin kişinin talebi onaylanmamış. Neden? Çünkü O burada hata yaptılar. Belki başvururken hata yaptılar. Belki asgari bir girmeleri gerekirken 20-30 falan girdiler. Bir girmediler. En az bir girmeleri gerekiyordu. Bunu aslında bir önceki videomuzda anlatmıştık. Yurt içi kurumsallar ise 11 milyon olana 63 milyon, 5 katından fazla talep. Burada da çok yoğun bir talep var. Bunlara da 11 milyon 97 bin, toplam 44 milyon 390 bin pay geldi arkadaşlar. Burada bunu görebiliriz. Bu arada BIST 100 %3'ten fazla yaptı. Bugün güzel bir gündü. Hemen ne kadar talep tavan yapar? Onlara da bakalım. Bakın arkadaşlar, 20 lota göre hesaplanmış bu. 20 lot geldiyse eğer birinci tavanda 26.94 olacak. İkinci tavanda 29.64, üçüncü tavanda 32.60, dördüncü tavan, 5. 6. tavan, 7. 8, 10 tavan yapılmış. Birinci tavanda hissemizin değeri, yani elimizdeki hissenin portföy değeri 539 lira olacak. Ne kadar kazanacağız? Birinci tavanda 49 TL, ikinci tavanda 103 TL, üçüncü tavanda 162.30, dördüncü tavanda 227 lira, beşinci tavanda 299 lira, altıncı tavanda 5 tavan bence havada karada gider. 378 TL, 7. tavan 465 TL, 8. tavan 560 TL. Yani 10 tavan gitse bile vereceği yani 7-800 lira para. Çok çok düşük. Ha tabii aşiret boy paketle katılanlar, 50-60 tane hesapla, bütün köyle hesap, halka arzlara katılanlar için hava hoş tabii. Yani 500 lirayı çarp 10'la 5000 lira. Allah bereket versin. 20 ile çarp 10.000 lira. 30 ile çarp 15.000 lira. Yani hakikaten bunlar için çok güzel oldu bu bireysele eşit kararı. Evet, bakalım. Tabii ne oldu? Katılım çok arttı. Bu sefer alacağımız pay azaldı. Yani belki biz 5 tavanda 600, 700 lira, 800, belki 1000 lira kazanacaktık. İşte artık 300 lira kazanacağız maalesef. Bu da tabii arzlardaki kazancı azaltmış oldu. Bu bir gerçek. KOZA Polyester için bunu söyleyelim. Ve benim uzun vadede düşüneceğim hisselerden biri değil zaten KOZA Polyester, biliyorsunuz. Yani tavanlardan birinden verip geçeceğim yani. Umurumda bile olmayacak. Öyle çok özel bir hikayesi yok. CVK Madencilik halka arz var. Biraz da ondan bahsedelim. CVK çok komik bir lot dağıtımı oldu. Zaten çok az lotu vardı. Yani verdiğine değmedi neredeyse. 35 milyon sermayeyi 42 milyona çıkardılar. 7 milyon bedelli, 1 milyon 400 değerli bir olmak üzere 8 milyon 400 bin lot geldi. 105 TL gibi korkunç bir rakamdan satıldı. Bence korkunç. Çok yüksek. Bu fiyat çok çok yüksek. Bence bu hissenin 30-40 liradan satılması gerekiyordu. 882 milyon tahta büyüklüğü Koza Polyester'e göre biraz daha, bir tık daha düşük. Yurt dışı bireysel yatırımcılara 4.28 katı talep gelmiş. Şirket çalışanların nihai tahsilat tutarı ve miktarı kadar, yani şirket çalışanları çok şanslı hakikaten. Birebir almışlar. 420 bin pay vermiş. Onlar da zaten talep edilen tutar da 54 bin olmuş. Yani %0.64 vermişler onlara. <clears throat> Ondan sonra tabii yurt dışı bireyseller daha fazla almış. 9.50 katı. Bakın yurt dışı kurumsal yatırımcıların tutarı ne kadarmış? 9.57 katı kadar. Yurt dışı kurumsal yatırımcılar da 4.67 katı kadar vermişler arkadaşlar. Halka arz toplamda 1 milyon 470 bin yatırımcı katılmış. 1 milyon 452 bin dağıtım gerçekleşmiş. Yurt dışı bireysel yatırımcılar dediğimiz gibi 1 milyon 470 bin başvuru olmuş. 26 milyon talepte bulunmuş. Yani 5 milyona 26 milyon, 5 katından fazla.
Ne kadar dağıtılmış? 6 milyon 245 bin. Normalde %62 dağıtılacaktı. %74 dağıtıldı arkadaşlar. %10 daha, %70 dağıtılacaktı pardon. %74 dağıtılmış oldu. %74 36. Neden? Çünkü şirket çalışanları çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Şirket çalışanları %5 ayrılmıştı. %1 bile başvuru gelmedi. Gerçekten enteresan. Acaba halka arz bilgileri mi yoktu? Yani bunun nasıl bir avantaj olduğunu mu bilmiyorlardı? Yoksa şirket çalışanları çok mu düşüktü? Çok enteresan. Yani ben burada bir şirket çalışanı olsam yani evi arabayı satar bu arza basarım. Basarım abi, hiç kaçırmam. Ama ilginç. Yani %5 ayrılmışken sadece %0.12, %0.64 dağıtıldı. Çok ilginç. 54 bin lot dağıtıldı. 420 bin lot ayrılmışken. Tabii bunlar nereye gitti? Yurt dışı bireysel yatırımcılara kaydırmışlar. SPK'nın son kararıyla. Bu güzel. Yurt dışı kurumsal yatırımcılar %15'ti. Onlar da 1 milyon 200 bin ayrılmıştı. 12 milyon talepte bulunmuş. Gerçekten yurt dışı kurumsalın korkunç bir talebi var. 10 kattan fazla talep olmuş. 10 kata yakın talep olmuş. Onlara da 1 milyon 260 bin lot dağıtmış planlandığı gibi %15. Yurt dışı kurumsal yatırımcılara da 840 bin lot ayrılmıştı. Onlar da 3 milyon 923 bin başvurmuşlar. Onlar da 840 bin lot dağıtılmış. Yine planlandığı gibi %10. Yani malın %75'i küçük yatırımcıda, %25'i de kurumsalda. Ama küçük yatırımcının aldığı pay gerçekten çok komik. Gerçekten çok komik. 4 lot, 5 lot yani şaka gibi. Bu tahtanın ne olacağını izlemek lazım. Merakla takip edeceğim, izleyeceğim. Çok küçük sığ bir tahta. Yani küçük yatırımcı çok bakmayacaktır. Muhtemelen yani 5-6 tavanı gördü mü çekip gidecektir. Değmemiş de gerçekten. Bu kadar kaydırmaya rağmen 4 lot 5 lot gibi komik bir lot düşmüş. Şimdi bakalım tavan serisine bakalım bunun. CVK Maden birinci lotta 5,5 lira kazanacağız. 52,5 lira olacak. Bakın 5,5 olacak. Hissenizin yeni değeri 577,5 lira. İkinci tavanda 110 lira. Üçüncü tavanda 174. Dördüncü tavanda 244. Beşinci tavanda 321. Altıncı tavanda 406. Yedinci tavanda 500. 8. tavanda 600, 9. tavanda 715, 10. tavanda 838. Yani burada küçük yatırımcının elindeki 4-5 tane lotu acaba kurumsallar, balinalar takır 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 toplayacaklar mı? Yoksa öyle kendi hallerine bırakıp öyle süründürecekler mi? Yani 3-5 lottan da bir cacık çıkmaz ama dediğim gibi bu dağınık bir tahta olacak gerçekten. Bu bayağı dağınık bir tahta olacak. Bunu izlemek lazım. Tabii bunların bir hikayesi var mı? Koza Polyester'in pek bir hikayesi olduğunu zannetmiyorum. Baktım pek idare eder. Öyle sıradan bir tekstil firması bence. CVK Maden İşletmeciliği tabii bilemeyiz. Yani bugün kap gelişimi. CVK Madenciliğin de bir altın yatırımı vardı. Altın maden yatırımı. Fakat orada ÇED kararına itiraz edilmişti. Bu çok önemli. Yani o ÇED kararı olumsuz olursa hisse için hiç iyi şeyler olmaz bence. Ama olumlu olursa tabii durumlar çok farklı olabilir. Fakat bu olumsuz da olsa kendilerini etkilemeyeceğini söylemişti. Bakın bunu hatırlatalım. Bunu kimse söylemiyor. CVK madencilikle ilgili en önemli dikkat edilmesi gereken şey bu. Tabii bu bir madencilik hissesi. Yani olur da bir maden araştırır, bir maden bulur falan. Koza biliyorsunuz, Koza Poli, Koza A var, Kozal var. Bunlar da bazen atıyorlar. İşte şöyle bir maden buldum, bu kadar çıktı falan filan. Bu CVK maden Biraz farklılaşabilir. Fakat bunun kesinliği, netliği yok. Ben öyle havadan konuşuyorum yani arkadaşlar. Sadece ihtimaller üzerine konuşuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Peki ne zaman halka arz olacak? Muhtemelen bu hafta halka arz olur. Çarşamba ya da Perşembe günü gibi Cuma'ya kalmadan açılacağını düşünüyorum inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.